Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fashion Star bug'ı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, Fashion Star'a gireceğiz.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle kutu...
Burada Mars, Mars e, kaydırakla ben de yatakla yapacağım.
Evet. Şimdi arkadaşlar kutu evini sadece kutu evini yapabiliyoruz ya da e, bak bir dakika arkadaşlar, ben hemen deneyip geliyorum. Belki de kutu evinde sadece olmuyordur. Evet arkadaşlar. Burada da bir tane salıncağım vardı. Ay salıncak diyorum, kaydırak. Evet. Arkadaşlar bir dakika, hemen deneyip geliyorum.
Şu anda ay,
Evet arkadaşlar, şimdi denedim. Ee, sadece kutu evinde olmuyor. Yani istediğiniz evde olabiliyor. Değil mi Mira?
evet.
Denedik ve e, şey gerçekten yani ben o evimde denedim işte, ismini unuttum, neyse. Şimdi arkadaşlar bu dışı sarı olması lazım. Bu arada Mira yatakla yapmayacakmış çünkü bug oluyormuş.
Kaç kere çık gir yaptık arkadaşlar.
Evet, gerçekten üç kere özel dünya yaptık.
Ve özel
Hatta az önce çektik arkadaşlar ama şey oldu, yine kötü oldu. Şimdi arkadaşlar dışı sarı olması lazım ve şu eşya yerine aynı anda basacaksınız. Şimdi çıkış yerine basacaksınız.
Valla benim bug'ım oldu arkadaşlar. Benim bug oldu. Ama kaydırakla yaptım arkadaşlar.
Tamam. Hmm. Arkadaşlar ben bisiklet yapacağım.
Ben de Fashion,
Böyle arkadaşlar düşüyorsunuz.
ben Fashion Star'a girdim bu arada arkadaşlar. İsterseniz adı ay, e, Mars'ı bekleyelim. Mars
Adayı yani. P K X D ile e, ismimi söyleme. Zaten arkadaşlar siz benim ismimi biliyorsunuz. Açıklamada yazılıyor. Şimdi arkadaş açıklama neydi?
ada.
Şimdi arkadaşlar Pet Shop'a girmeniz gerekiyor. Ben giremiyorum.
Pet Shop'a gireceğiz abicim.
Pet Shop'a girmemiz gerekiyor.
Abi ben sana şey diyeceğim. Pet Shop'a girmeden zaten Jade görüyoruz. Oradan Fashion Star'a girebiliriz.
Yok ya.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar valla.
Arkadaşlar bana bug oldu. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bence
Bu arada Sadık Dost takas etme yerine girersem var ben sinir, sinir olacağım.
bu arada ben şimdi Fashion Star'a girdim arkadaşlar.
Hı. Şimdi arkadaşlar Jenny
Benim de en sevdiğim karakter e, bu arada süper diyeceğim.
Az önce Mira sen çıktın galiba.
Hayır. Fashion Star'a girdiğim için çıktım galiba.
Aa ben niye şey Fashion Star'a giremiyorum?
Jade zaten gözüküyor. Ona, ona bakın
Jade'nin sağına mı soluna mı?
sağda. Ay solda pardon.
Ee, sağına mı soluna mı?
Solda solda. Şimdi arkadaşlar ben
Neyse ben Pet Shop'a gireyim ya. Bildiğimi yapayım.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yaptım. Siz görmüyorsunuz ama neyse.
Evet arkadaşlar. Bu arada bildirilme olarak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Neyse en sonunda söylemek istiyorum ben bunu.
Şimdi arkadaşlar ben e, kıyafeti kaydettim.
Uf. Ben hala yapamadım zor. Abi!
Ben e, kıyafetleri giyeceğim. Kıyafetleri giyeceğim. Bunlar var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Fashion Star'ın e, alt ben
Tamam arkadaşlar girdim. Pet Shop'a girdi şu anda arkadaşlar. Pet Shop'a girdim. Şimdi çıkacağız. Evet.
bu arada arkadaşlar e, Fashion
Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar buraya giriyoruz. Aa, biz yanlış bir şey yaptık. Sorting'e. Neyse. Şöyle bekleyelim o zaman. Şimdi
arkadaşlar bu arada arkadaşlar bu arada Fashion Star'a
hemen bekleyip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu arada ben şimdi yapmışım. Şöyle basıp böyle yapıyoruz ve arkadaşlar telefon çıkıyor. Şimdi Rainbow High'a gireceğiz. Ya da siz istediğiniz kostümü yapabilirsiniz.
bu arada bu arada arkadaşlar illa de Pet, Pet Shop'a girmeniz gerekmiyor yani.
Evet, Fashion Star'a da girme. Yani
Zaten Jade gördükten sonra arkadaşlar Pet Shop'a girmenize gerek yok.
evet. Şimdi ım, zaten arkadaşlar ben şey e, Fashion Star'ı bulamadığım için ben şey yaptım. E, Pet Shop'a girdim. Evet.
Ben bir tane daha kıyafet kaydettim.
Evet şimdi arkadaşlar şimdi bir dakika bir dakika. Söylemeyi unuttum. Telefona girip bu kıyafeti kaydet diyorsunuz. Ve bir tane kıyafetin üstüne basıp oraya, oraya yerleştiriyorsunuz. Bir dakika. Bunu yaptım.
Sıra bende galiba.
Bu arada arkadaşlar size önemli bir not söylüyorum. Bunu dinlemezseniz olmayacak. Yani böyle önemli. Arkadaşlar bu güncellemeden sonra kıyafetini siz böyle kaydettiniz ya. Bu güncelleme bitsin arkadaşlar. Yani şimdi e, Fashion çıkacaksınız ve kıyafeti giymeye çalışacaksınız ama olmayacaksınız, olmayacak. Bana kazık çizeceksiniz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Nedenini söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar bu güncellemeden sonra kıyafete e, kaydettiğim kıyafetlerine girip o kıyafeti yapınca arkadaşlar çıkıyor. Yani üstünüze giyebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar ama diğer güncellemeyi beklemek lazım.
Aslında arkadaşlar hemen çık diyelim ama olmuyor.
Diğer güncellemeyi beklemek zorundayız.
Hatta birinin dünyasına gidelim. Mira kendi ondan yap.
Ben özelliği oluşturdum.
Mira kendi ondan yap.
Özelliği oluşturdum. Okey. Yaptım.
Yaptım mı? Tamam. Hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada ben istediğim için böyle yapıyorum. Siz bekleyin istiyorsanız ve ama pratik yolu eğer istiyorsanız arkadaşlar şey yapın. Arkadaşınızın dünyasına gidin. Şimdi arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar e, adamım da e, kanalımı yüz e, abone yapabilir miyiz acaba?
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kıyafetlere basıyoruz ve arkadaşlar ay, bu kadar bir şeyin basıyoruz ve arkadaşlar gördünüz mü ben bunları da yapmıştım. Bakın arkadaşlar giyiyoruz ama ne? Şimdi görüyoruz ama arkadaşlar olmuyor. Neden? Çünkü arkadaşlar bu güncellemeden sonra olacak.
Mesela arkadaşlar mesela ay Yusuf ne yaptım ben böyle ya?
Gördüğünüz gibi. Ay. Ay bu ne be?
<laughs> Arkadaşlar mesela bana da bakın. Mesela ben yeni bir kıyafet kaydettim. Bakın olmuyor.
Evet. Olmuyor. Neden? Çünkü bu güncelleme gittikten sonra.
Ya olmazsa?
Arkadaşlar ben bir şeyleri giymek istiyorum. Yani şu jadeleri giymek istiyorum. Bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar ben bunları giydim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.